Sandık Kokusu'nda bizleri neler bekliyor olacak? Sandık Kokusu yayınlandığı günden beri adeta bizleri ekranlara kilitlemeyi başardı. Gerçekten muhteşem bir hafta bizleri bekliyor olacak. Selin yaşayacak mı Sandık Kokusu'nda? Dediğim gibi arkadaşlar, Selin karakteri yaşayacak mı, ölecek mi soruları sizlerden de çokça geliyor. Tabii ki de Selin karakterinin ben veda edeceğini düşünmüyorum. Dediğim gibi arkadaşlar, merak etmeyin, Selin karakterinin durumu gayet iyi olacak ve yaşayacak arkadaşlar. Sizler de Sandık Kokusu'nu severek takip edenler ve böyle bir dizi hiç bitmesini isteyenler videoyu beğenelim, sayımızı gösterelim. Tabii ki de Karsu çocukları geri alma ihtimali var mı? Evet arkadaşlar, Karsu eninde sonunda çocukları geri alacak. Çünkü Reha çocuklara bakamayacak. Efsane bir hafta bizleri bekliyor olacak. Dizimize ait yeni detaylar geldikçe de ben de buradan sizlerle paylaşacağım. Sizler de bu tarz videoların devamı için kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki Sandık Kokusu videosuyla görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.